İlseven Akademi, uzman eğitmenlerinin düzenlemiş olduğu 1001 eğitim projesine hoş geldiniz. Bu eğitimlerin ve üst seviye eğitim kurlarının devamının gelmesini ve alanında uzman eğitmenlerimiz tarafından verilen 1001 eğitimle kişisel gelişiminize katkı sağlamak, iyi bir kişisel gelişimci olarak bunu bir meslek haline getirmek ve bu meslekten gelir kazanmak istiyorsanız lütfen kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi ve bildirimleri açmayı unutmayınız. Ayrıca bu eğitimlerle elde edeceğiniz deneyimleri pozitif görüş ve önerilerinizi bizimle videolara yorum yaparak paylaşabilirsiniz.
Hoş geldiniz. Bugün iş sağlığı ve güvenliği konusunda bir eğitim vereceğiz. İşletmelerde ve yine tabii günlük hayatımızın içerisinde de çok entegre güvenlik kelimesi. İş sağlığı ve güvenliği eğitiminin amacı iş yerlerinde sağlıklı ve güvenli bir çalışma ortamı sağlamak. Bunu işveren, iş güvenliği uzmanları tarafından, devletin yetkilendirdiği bizler tarafından yapıyor. Ben tam zamanlı uzman olarak çalışıyorum son 10 yıldır. Dolayısıyla iş sağlığı ve güvenliği çalışmalarını işletmelerde iş güvenliği uzmanları yürütüyor. İş güvenliği uzmanı peki nasıl olur? Nasıl olunur? Ben mühendisim, mimarlar, mühendisler, Fen Edebiyat fakültelerinin fizik, kimya, biyoloji mezunları, mesleki teknik öğretmenler, bunlar da yine bir akademi aracılığıyla eğitim alıp iş sağlığı ve güvenliği uzmanı olabiliyorlar. Bizlerin ekip arkadaşları hekimler, iş yeri hekimleri, hemşireler, biz onlarla birlikte çalışıyoruz işletmelerimizde. Onun dışında eğitimimizin amacı iş kazalarını, meslek hastalıklarını azaltmak, çalışanların yasal hak ve sorumlulukları konusunda bilgilendirmek. Bu konularda tabii ki hukuk çok işin içerisinde. 4857 sayılı İş Kanunu, 6331 sayılı İş Sağlığı ve Güvenliği Kanunu 2012'de çıktı. Bu kanunlara bağlı çalışıyoruz ve o işletmelerin kendilerine özgü özel riskleri vardır. Bu riskleri de takip ederek, bu yönetmeliklere bağlı kalarak görev yapıyoruz biz iş güvenliği uzmanları olarak. Çalışanların karşı karşıya bulundukları mesleki riskler, Bu risklere karşı alınması gereken tedbirleri öğretmeye çalışıyoruz. Bunları eğitimler aracılığıyla yapıyoruz. Saha kontrollerinde yapıyoruz. İşletmelerde çalışanlarımız çalışırken onların yanına gidip iş başında eğitim veriyoruz. Sınıf ortamında eğitimler veriyoruz. Sonrasında yine böyle canlı olarak online eğitimler veriyoruz. Yine dijital ortamlarda eğitimler veriyoruz. Dolayısıyla çalışanlarımızı iş sağlığı ve güvenliği konusunda güvenlik çalışmaları anlamında bilgilendirip iş kazalarından ve meslek hastalıklarından korumaya çalışıyoruz. Ve genel olarak şöyle diyebiliriz: İş sağlığı ve güvenliği bilinci oluşturmak ve uygun davranışı kazandırmak iş sağlığı ve güvenliği uzmanlarının görevi. Ve bizler tabii ki iş sağlığı ve güvenliği uzmanının görevi ama yine bu işletmelerde çalışan yöneticilerimiz, buralarda çalışan yöneticinin altındaki görev alan ve kendilerinin bir ekibi grubu olan, işte forman dediğimiz, vardiya amiri dediğimiz arkadaşlar da yine iş sağlığı güvenliğinden sorumlu arkadaşlar ve çalışanların hepsi kendi iş sağlığı ve güvenliğinden sorumlu ve artı birlikte çalıştığı arkadaşlarının güvenliğini tehlikeye atmaması konusunda sorumludurlar. Yani bir çalışan, sigortalı bir çalışan bir iş yerine başladığında hem kendinden sorumlu oluyor arkadaşlar hem de birlikte çalıştığı arkadaşlarından sorumlu oluyor. Ayrıca işletmeyi de tehlike altında bulundurmamak ve o tehlikeli riskleri de amirlerine bildirmekle yükümlü oluyor. Neden iş sağlığı ve güvenliği? Türkiye'de her yıl yaklaşık 100.000 iş kazası meydana geliyor. Çoğu kayıtlı değil. Kayda geçmeyen kazalarımız da çok fazla. Ama tabii benim çalıştığım gibi büyük işletmelerde her iş kazasını biz SGK'ya 3 gün içerisinde bildirmek durumundayız. Ve bunu bildirmediğimiz zaman cezası var, idari para cezaları var. Dolayısıyla hastaneye gönderdiğimiz personelin hemen iş kazası tutanağını da SGK'ya göndermiş oluyoruz. Ve bir kişi de hayatını kaybetmekte bir yılda. Rakamlar gerçekten yüksek. Bunlar sadece dediğim gibi kayda geçen rakamlar. Bir de düşünün daha küçük işletmelerde, yani hakim olunamayan, üstü kapatılan işletmelerde, bildirilmeyen işletmelerde bunlar acaba sayı olarak ne kadardır? Son 2012 işte son 10 yıldır artık çok iş güvenliği çok revaçta. Dolayısıyla tam verilere ulaşılamamakla birlikte ulaştığımız veriler aslında çok yüksek rakamlar gördüğünüz üzere. 3500 kişi de sakat kalmakta her yıl. Bu da ciddi bir rakam. Sakat kalmak bir iş kazası sebebiyle hem bu işte artık yeterince verimli çalışamamak anlamına geliyor, hem iş gücü, bir işveren olarak iş gücü kaybı anlamına geliyor ve bununla beraber tabii davalar <laughs> devam ediyor maalesef. Dolayısıyla iş sağlığı ve güvenliği çok keskin bir bıçak. Çok iyi, çok doğru kullanıldığında çok güzel ama bu konularda çalışırken kendimizi hem işletmeyi, hem çalışanı, hem işvereni, hem de devleti aynı anda düşünüp ve korumak durumundayız. Bizlere düşen sorumluluk, iş sağlığı ve güvenliği uzmanı olarak sorumluluklar yüksek. Son 10 yıldır vardiyalı çalışan, yani 7/24 çalışan, akşam vardiyası ve gece vardiyası olan işletmelerde çalışıyorum. Dolayısıyla telefonum 7/24 açık. Vardiya amirleriyle sürekli irtibattayız. Akşam vardiyası nasıl gidiyor, gece vardiyası nasıl gidiyor? Oralarda olan iş kazaları da tabii ki bizim sorumluluğumuzda oluyor. Sağlık ve güvenliği genel prensiplerine bakalım. Burada yine iş sağlığı ve güvenliği nedir dediğimizde bir tanım olarak iş yerlerinde işlerin yürütülmesi sırasında çeşitli sebeplerden kaynaklanan sağlığa zararlı durumlardan korunmak amacıyla yapılan sistemli ve bilimsel çalışmalardır. Bilimsel ve sistemli çalışmalar üzerine basarak söylüyorum. Neden? İşin içinde yönetmelikler var, anayasa var, hukuk var, tebliğler var, işte kaldırıldı ama tüzükler vardı. Dolayısıyla işin içinde hukuk var, sağlık var. Çok geniş bir yelpaze iş sağlığı ve güvenliği. Dolayısıyla tanımında da tekrarlayıp iş yerlerinde işlerin yürütülmesi sırasında çeşitli sebeplerden kaynaklanan sağlığa zararlı durumlardan korunmak amacıyla yapılan sistemli ve bilimsel çalışmalardır diyebiliriz. Arkadaşlar iş sağlığı ve güvenliğin üç temel amacı var. Üzerinden geçerek söylüyorum. Daha önce de ki cümlelerimde de söyledim. Çalışanların korunması, çalıştığımız işletmenin korunması, üretim ve kapasitenin arttırılması, daha çok üretim ve kapasitenin arttırılmasına destek olmak anlamında söyleyebiliriz. Çünkü çalışanlar iş kazası geçirdiğinde üretim düşüyor, iş gücü kaybı oluyor, raporlu gün sayısı fazlalaşıyor. Dolayısıyla bizler iş kazası ve meslek hastalıklarının maliyetleri arttırdığını biliyoruz. Üretim ve kapasiteyi de düşürdüğünü söyleyebiliriz. Dolayısıyla amacımız iş sağlığı ve güvenliğinde çalışanların korunması, işletmenin korunması, üretim ve kapasitenin artırılması amacımız diyebiliriz.
Almış olduğunuz bu eğitimin e-devletinizde resmi olarak görünen ve uluslararası üniversite onaylı sertifikalarını almak ister misiniz? Bu eğitimlerin üst seviye kurlarını da yine kurumumuzdan alarak resmi belgeye sahip birer kişisel gelişim uzmanı olabilirsiniz.
İş sağlığı ve güvenliğinin temel prensipleri nelerdir? İş kazaları ve meslek hastalıklarının önlenebileceğini bilmek ve buna inanmak. Önlemenin ödemekten daha insani bir davranış olduğunu ve daha az maddi kayıplara neden olduğunu bilmek. Teknolojik gelişmeleri takip ederek daha az riskli ve daha kaliteli üretim metotlarını kullanmak. Kullanılan malzemelerden tehlikeli ve zararlı olanları daha uygunları ile değiştirmek. Mesela kullanılan malzemelerden tehlikeli olanları daha az zararlı nasıl değiştirmek? Mesela bir hidrazin kullanıyoruz. Hidrazin kanserojen bir maddedir. Hidrazinin yerine işletmede bir başka şey daha az zararlı ve tehlikeli ne kullanabiliriz? Bunların mühendislik çalışmalarını yaparız işletmelerde. Dolayısıyla bunu değiştirerek daha az tehlikeli ve zararlı olanı alınmasını sağlayabiliriz. Tehlikeli olan kimyasalları daha az tehlikeli olanla değiştirmek yine bir mühendislik çözümü olarak sunabiliriz. Uygun işte uygun personelin çalıştırılması, uygun işte uygun kişinin yetkinliğine dair çalışması. Yani bu nedir? Bir loader operatörü ise ya da bir forklift sürücüsü ise bunun ehliyeti varsa o araçlara, o iş ekipmanlarına binebilir, kullanabilir. Onun dışında uygun işte uygun personel çalışamaz. Çalıştığında iş kazası geçirebilir. Dolayısıyla bunların hepsi de yine işletmelere maliyet olarak yansıyabilir. Yine makinelerin koruyucu kısımları vardır. Onları biz koruyucu ekipmanlarla kapatırız. Bunların da yine tehlikeli kısımlarının koruyucu içerisine alınması yine iş sağlığı ve güvenliğinin temel prensiplerinden biridir. Tehlikeli hareket ve tehlikeli durumlardan bahsedelim biraz.
İş sağlığı ve güvenliği ilmi kazaların önlenmesi çalışmasında kaza zincirinin üçüncü halkası olan tehlikeli hareket ve tehlikeli durumu asli faaliyet alanı olarak belirler. Kaza zincirinin üçüncü halkası olan tehlikeli hareket ve tehlikeli durum zincirinin en zayıf halkasıdır. İş güvenliği sorumlularının yapacağı ilk iş tehlikeli hareket ve tehlikeli durumları tespit ederek bunların ortadan kaldırılması için yapılan çalışmalar iş kazalarını önleyecektir. Şimdi tehlikeli hareket nedir? Tehlikeli durum nedir? Şimdi tehlikeli hareket insan kaynaklı hareketler. Tehlikeli durumlar da ekipmandan, işletmeden, o ortamdan kaynaklanan durumlar. Yani şöyle basitçe şöyle bir şey söyleyebiliriz. Mesela bir işletmede, bir işletme alanı, bir çalışma alanı düşünün. Yere bir kimyasal döküldü ya da bir su döküldü. Şimdi bu bir durumdur. Eğer siz tehlikeli bir davranış yapıp gidip o suyun üzerine basıp kayıp düşerseniz kaza meydana gelir. Onun üzerine basmanız da tehlikeli hareket olarak değerlendirilir. Dolayısıyla böyle bir örnekle biraz daha net anlaşılır diye düşünüyorum. Ya da işte bir makine ekipmanı, koruyucu ekipmanının kırık olması. O kırık olan ekipmanı kırık diye çıkartıp bir kenara koymak. Koruyucu çıktıktan sonra da tehlikeli hale gelen mesela bir kayış kasnak mekanizması çok hızlı dönen mekanizmalardır. Dolayısıyla bu mekanizmalar elinizi dokunduğunuzda kaptırırsınız. Dolayısıyla tehlikeli durum ve tehlikeli hareket bir araya geldiğinde iş kazası meydana gelir. Dolayısıyla tehlikeli durum ve tehlikeli hareketi önlediğimizde biz iş kazalarını önlemiş oluyoruz. Tehlikeli hareketlere örnekler nelerdir? Emniyetsiz çalışma, gereksiz hızlı çalışma, emniyet donanımını kullanılmaz duruma sokma, yani makine koruyucularını çıkartmak gibi. Alet ve makineleri tehlikeli bir şekilde kullanmak, emniyetsiz yükleme, taşıma ve istifleme, yani üst üste paletleri çok yukarıya kadar dizmek, işte bu istiflemeleri çok yüksek yapmak, devrilme, düşme tehlikesi yaşatabilir. Emniyetsiz vaziyet alma. Emniyetsiz vaziyet almada yine kişinin anatomik yapısından kaynaklanan mesela tezgahlar, masalar, kullandığımız ekipmanların kişiye uygun olmamasından kaynaklanan kazalar. Tehlikeli yerde çalışma, şaşırma, kızgınlık, üzgünlük, telaş, şakalaşma ve bu gibi hareketler de yine tehlikeli hareketlerdir.
Ve ayrıca kişisel koruyucu ekipmanları kullanmamak. Peki kişisel koruyucu ekipmanlar nedir? Baret, eldiven, maske, kulak koruyucusu, ayakkabılar, iş ayakkabıları, iş kıyafetleri. Bunlar kişisel koruyucu ekipmanlar olarak geçiyor. Tehlikeli hareketlerin nedenleri var. Neden kişiler, çalışanlar tehlikeli hareket ediyor? İşçinin bünyesinden kaynaklanan ve yaratılışından gelen şahsi kusurları olabilir. Dikkatsiz olabilir, laubali olabilir, umursamaz olabilir. Bilgi ve ustalık yetersizliği olabilir, tecrübesi eksik olabilir. Fiziki anlamda o işe uygun olmayabilir. Uygunsuz mekanik şartlar ve fiziki çevre, görüldüğü gibi insan önce güvensizlikler oluşturmakta, sonra bu koşullar nedeniyle kaza yapmakta veya meslek hastalığına uğramaktadır. Yine tehlikeli hareketlerin nedenlerinin bir tasnifi yapılarak kaza incelemelerinde kusur oranlarının belirlenmesi kriterler ortaya çıkar. Peki, <coughs> pardon, tehlikeli durumlara örnekler nelerdir? Biraz bahsettik. Uygun olmayan koruyucular, koruyucusuz çalışmalar yapmak, kusurlu alet, teçhizat, makine kullanmak. Nedir kusurlu alet? Eğer bozuksa, bakıma ihtiyacı varsa, mesela bir taşlama makinesi düşünün. Bu taşlama makinesi çok hızlı dönen bir makinedir. Eğer onun koruyucusu kırıksa, bozuksa ya da yerine tam oturmamışsa o fırlayıp sizi kazalandırabilir. Dolayısıyla kusurlu alet ve teçhizat, makine kullanmamamız gerekiyor. Bu da bir tehlikeli durumdur. Alet ve makineden kaynaklanıyorsa kullanmak tehlikeli davranıştır.
Sınavsız, uzaktan eğitimle %100 burslu, tamamen ücretsiz 4 yıllık psikoloji lisans eğitimi almak ister misiniz? Uluslararası Üniversitemizin başlatmış olduğu 14 ve 20 dalda uzman eğitmen projesine dahil olarak %100 burslu, tamamen ücretsiz 4 yıllık psikoloji lisans diploması sahibi de olabilirsiniz. Bu eğitimler sayesinde hem kişisel gelişim uzmanı olacaksınız hem de uluslararası üniversite mezunu bir psikolog olabileceksiniz. Detaylı bilgiyi uzmaneğitmen.com web adresimizden edinebilirsiniz.
Peki bizler çalışanlar olarak ne yapmamız gerekiyor? Eğer bir makineyi kullanmadan önce kontrol etmemiz gerekiyor. Eğer bir kusur varsa onu öncelikle bakım ekipleri ya da amirimize bu durumu iletmek ve kusurunu giderdikten sonra makineyi kullanmak gerekiyor. Emniyetsiz yapılmış alet ve makineler, eğer emniyet tedbirleri, emniyet koruyucuları yoksa bu makineler de yine tehlikeli durum içerisindedir. Yetersiz bakımsız bina, alet ve makineler. Eğer periyodik bakımları yapılmıyorsa, ya bir araç düşünün mesela, periyodik kontrolleri, periyodik bakımları, fenli muayenesi yapılmamışsa bu alet ve makineler emniyetsizdir. Kazalanmalara sebep olur. Yine işletmelerde kullanılan bu makinelerin de periyodik kontrolleri ve bakımları yapılır. Mesela vinçler, kaldırma araçları, forkliftler, loaderler, basınçlı kaplar, vinçler, köprülü vinçler, bunların hepsini asansörler, yine apartmanlarımızdaki asansörler de yine bir ekipman olarak kontrollere tabidir. Görürsünüz kırmızı etiket, mavi etiket ve yeşil etiketler vardır. Buralarda tarihler yazar, işte kapatma süreleri yazar. Yeşil etiket uygundur, kullanılabilir. O asansörlere binebilirsiniz denmektedir. Belediyeler bunu organize ediyor, fen işleri, belediyelerin fen işleri. Eğer kırmızı etiketli durum devam ediyorsa işletmelerde ve evlerimizde, apartmanlarımızda da yine mühürleniyor asansörler. Dolayısıyla kırmızı etiketli bir asansör varsa, bunun üzerine basarak söylüyorum, günlük hayatta da işimize yarayacağı için bu bilgi. Kırmızı etiketli bir asansör varsa onun halatında, içerideki aksamında, yukarıya kalkışında mutlaka bir takım yapılması gereken çalışmalar vardır. O yüzden kırmızı etiketi almıştır. Uygun hale gelene kadar da o asansörü kullanmamak uygundur. Mavi biraz daha bir süre daha kullanılabilir ama yeşil etikette güvenli bir şekilde kullanılabilir. Yine yanlış hatırlamıyorsam yılda bir kere asansörlerin de periyodik kontrollerinin makine mühendisleri tarafından, makine mühendisleri odasına kaydı olan ya da sistemde, Çalışma Bakanlığı'nın sisteminde kaydı olan ehil kişiler tarafından yapılması gerekiyor.
Pek çok asansörde görüyorum artık ben. Otellerde, kendi apartmanımdaki asansör de öyle. Şu anda yeşil etiketli ve asansörlerin aylık bakımları, yıllık bakımları, kontrolleri yapılıyor. Eskiden yapılmazdı ve böyle bir şey bilmiyorduk. İşte çok fazla asansörde kalırdık, çok fazla sıkıntılar yaşardık, arada kalırdık. Bunlar hep bakım eksikliğinden kaynaklanan şeyler. Ya da kabini görmeden binmemek mesela, bu da çok önemli. Orada bir asansörümüzün karşısında hep bir ayna vardır. Bu ayna kabini görmek, kendimizi görmek anlamına aslında bakarsanız gelir ve hani hep konur. Kabini ve kendimizi gördükten sonra asansöre binmek güvenlidir her zaman. Ve bir talimat vardır mesela, asansör kullanma talimatı. Ve işletmelerimizde, makinelerimizle ilgili de talimatlarımız vardır. Bu talimatları mutlaka okuyup o talimatlara göre kullanmakta fayda var. Şimdi dediğim gibi asansörlerde mesela 3 kişi binebilir, 5 kişi binebilir, maksimum 800 kilogram taşır. Bunlar çok önemli. Dolayısıyla o sistemi, o ekipmanı, o aksamı bozmadan kullanmak önemlidir. Evet, asansörler dedik, ekipmanlar dedik, yetersiz bakımsız bina, alet, makineler dedik. Bunlar yeterli bakımları yapılmadığı zaman ne dedik, kazalara sebep olabilir dedik. Mesela asansörlerde ciddi bir sıkıntı da asansörlerle ilgili söyleyecek gerçekten çok şeyim var. Özellikle işletmelerde kullandığımız yük asansörleri, yemek taşınan asansörler var. İşte termik santralde bizim kullandığımız o kazan binasında kullandığımız asansörler var. Yük asansörleri var, insan asansörleri var. Asansör yönetmeliği gerçekten geniş kapsamlı ve üzerinde durulması gereken ve kazalar olduğunda da ciddi maliyetli ve can kaybına sebep olan kazalar olduğu için üzerinde duruyorum. Gerçek günlük hayatımızda da kullanacağımız için. Mesela asansörün şeyi koptuğunda aşağıya çakılmıyor arkadaşlar. Direkt yukarıya çakılıyor. Ve siz arada sıkışıp pres olabilirsiniz. Dolayısıyla gerçekten önemli ve can kaybının çok büyük oldu. Yani mesela İstanbul'da bir inşaatta olmuştu böyle bir kaza. Ciddi can kayıpları yaşanmıştı. Dilerim olmasın ama bizler hepimiz bu konularda bilinçli olmamız gerekiyor. Bindiğimiz asansöre işte yöneticimize, o kendi mülkümüzde kiracıysak hiç önemli değil. Orada yaşıyorsak biz ondan sorumluyuz. Çoluğumuz biniyor, çocuğumuz biniyor, gelen misafirlerimiz biniyor. Dolayısıyla can kaybı yaşanmaması için bak bu asansörün periyodik kontrol ve bakımının yapılması gerekir.
Apartman toplantılarına ya da herhangi bir şeyde toplantıda bunları yöneticimize aktarıp ilgili çözümlerin bulunması gerekiyor diye düşünüyorum. Yetersiz ya da fazla aydınlatma. Bunlar da yine iş kazalarına sebep oluyor işletmelerde. Çok karanlıksa, şimdi bunun bir yönetmeliği var. Bu aydınlatmanın da bir yönetmeliği var. Bu aydınlatma yönetmeliğinde diyor ki işte ofislerde 200 lüks, işletmelerde 500 lüks gibi bir lüks değerleri var. Bu değerleri aşamıyoruz, altında da kalamıyoruz. Dolayısıyla bu yeterli aydınlatmayı sağlamazsak kazalar meydana geliyor. Fazla aydınlatırsak da gözlerde bir göz almasına sebep oluyor. Dolayısıyla burada da bir kaza meydana gelme olasılığı oluyor. Yani yetersiz fazla aydınlatmada yine tehlikeli durum olarak geçiyor. Sevgili arkadaşlar. Yetersiz havalandırma. Yine yetersiz havalandırma doğal ya da makine ekipmanlarla yaptığımız cebri havalandırma. Bunlar da yine yetersiz havalandırma da bizlerde tehlikeli durum olarak kabul ediliyor. Orada bir asitle çalışma varsa, bir gazla ilgili bir çalışma varsa ya da bir gaz kaçağı varsa, bir duman dedektörü yoksa bunlar ciddi problemler olabiliyor. Yine zehirlenmelere ve ölümlere sebep olabiliyor. Burada da yine yeterli havalandırma. Bunların da yine bir metreküp hesabı var. Arkadaşlar bu metreküp hesabı yapılarak ne kadar havanın ne kadar sürede sirküle edildiğini bizler hesaplayıp oradaki havalandırma doğal havalandırma mı yoksa yapay bir havalandırma mı yapılacağına karar verebiliyoruz. Emniyetsiz yöntem ve şartlar da yine tehlikeli durum. Emniyetsiz yöntem ve şartlar neler olabilir? İşte yüksekte bir çalışma yapılıyordur. O yüksekte yapılan çalışmaya bir emniyet kemeri takmadan kişileri yüksekte çalıştırma yapamıyoruz. Yapmamamız lazım. Mesela bir cam silmek de yüksekte bir çalışmadır. Yani evlerimizin camını silerken de bizler aslında yüksekte çalışma yapıyoruz ve çoğu kez bir sistemin olmasına ve kendimizi bir yere bağlayarak çalışmayı önemsiyorum. Hatta evde yıllar önce, tabii 10 yıldır artık bu işin içinde olduğum için daha öncesinde de yine Koç grubunda çok önemli iş sağlığı ve güvenliği önlemleri alındığı dönemlerde annemle babama şey demiştim. Evde bir cam silerken işte 3. kattaydı evimiz.
Bir şey yapalım, bir sistem oluşturalım. Emniyet kemeriyle cansınız. Ha, öyle şey olur mu falan ama hakikaten yüksekten düşmeye, ölümle sonuçlanan kazalar olabilir. Hatta evimize gel buyur, şu kadar liraya benim evimi temizler misin dediğimiz ablalarımız, çalışanlarımız olabiliyor. Onları da hem vicdanen hem de yasal olarak korumak da gerekiyor sevgili canlar. Dolayısıyla yetersiz ve emniyetsiz şartları önlememiz de gerekiyor.
Yeni eğitimlerimiz ve eğitim duyurularımızdan haberdar olmak için Instagram hesabımızdan takip etmeyi, kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı, videomuzu beğenmeyi ve pozitif yorumlarınızı bizimle paylaşmayı ihmal etmeyiniz. Bu projemize katılmak ve diğer projelerimiz hakkında detaylı bilgi sahibi olmak için lütfen videonun altında belirtilen link ve telefon numaralarından bilgi alınız.